Arkadaşlar merhabalar. Yapı statiği konusunun yapı statiği dersinin ilk konusunu bitirdik. Böylece soru kısmına geçtik. Şimdi birinci konunun ilk sorusuyla başlayalım. Şekilde verilen haldeki kuvvetler sistemine ait bileşke R kuvvetinin hesabını istemektedir. Şimdi bu sorularda arkadaşlar ilk önce P kuvvetlerini ele alacağız. Burada P1 kuvvetimiz var. P1 kuvvetimiz, P4 kuvvetimiz, P2 kuvvetimiz ve burada da P3 kuvvetimiz var. Şimdi bu kuvvetleri baz alarak neyi bulacağız arkadaşlar? İlk başta Rx'imizi bulacağız. Daha sonra Ry'mizi bulacağız. Neydi Rx? Toplam X yöndeki P kuvvetlerinin toplamıydı arkadaşlar. Ry dediğimizde toplam Y yöndeki P kuvvetlerinin toplamıydı değil mi? Daha sonra ise temel olarak R'yi bulacağız. Bu da hatırlarsanız Rx'in karesi artı Ry'nin karesiydi. O zaman öncelikli olarak Rx'den başlayalım. Bunun için de toplam P kuvvetlerini bulacağız. Toplam X yönündeki P kuvvetleri. Şimdi P1'e baktığımız zaman arkadaşlar bu iki bileşenden oluştuğunu hemen anlıyoruz değil mi? Birincisi PY, ikincisi de PX. Nedir? P1X. Şurası ise P1Y. Dolayısıyla yazalım bunu. P1X nedir arkadaşlar? P1X dediğimiz P1 kuvveti çarpı şuradaki açı 30 olduğuna göre arkadaşlar. O zaman ne olur? 120 çarpı kosinüs 30. Yani burası kosinüs 30 olur. Bu da nedir arkadaşlar? 120 çarpı kosinüs 30 değeri nedir? 0.866 ve bunun değeri de arkadaşlar 103.9 çıkmaktadır. Ne birimi? Newton olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra P2'ye gelelim. P1 kuvvetimiz buydu. P2 kuvvetimiz 200 Newton. Açımıza bakıyoruz. Bunun da X bileşeni şu şekilde, Y bileşeni ise şu şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla P2x'i yazarken P2x'i bizim artı yönümüz bu taraf olduğu için bu taraf ne oluyor? Eksi yönümüz oluyor. Dolayısıyla eksi olarak yazacağım. 200 çarpı açımız neresi olacak arkadaşlar? Şurası olacak değil mi? Burayı vermiş ama bizim hesapta ele alacağımız açı şurası. Şu açı olacak. Burası da arkadaşlar 180'den 25 çıkardığınız zaman ne kalıyor?
65 kalıyor. 55 kalır. 55 olarak hesap ettiğimiz zaman dur bakalım. Siz de benimle birlikte işlem yapabilirsiniz. 200 çarpı kosinüs 55. Evet. 114.8 olarak alabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi eksi olarak alıyoruz bunu. Bu kuvvetimiz eksi yönde çünkü. Eksi diyoruz. P2 çarpı kosinüs açımız neydi arkadaşlar? 55'ti. 55 diyoruz. O da eşittir. Eksi P2 kuvvetimiz 200 kilonewton çarpı açımızın değeri de arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Açımızın değeri kaç yapıyor? Kosinüs 55 0.574 diyebiliriz buna. 0.574. Bunun sonucu da eksi arkadaşlar 114.8. 114,8 Newton olarak alabiliriz. Evet, P3 kuvvetimize bakalım arkadaşlar. P3 kuvvetimize baktığımız zaman şöyle onu da yazalım. P3x nedir o da? P3 kuvveti. Bakalım P3 kuvveti nerede? P3 kuvveti arkadaşlar sadece tekil bir kuvvet. Bakın gördüğünüz üzere sadece Y doğrultusunda X bileşeni falan yok. O yüzden bunu X bileşeni 0. Dolayısıyla P3 kuvvetinin X bileşeni yok. P4 kuvveti var mı? Var. P4 kuvveti zaten X yönünde artı yönde olduğuna göre bunu da artı P4x eşittir 150 Newton olarak alabilirim. Dikkat edin arkadaşlar, bütün kuvvetleri bitirdim. O zaman toplam bir Rx'i bulalım. Toplam Px yapalım ve neyi bulalım arkadaşlar? Rx kuvvetimizi bulalım. O zaman P'leri toplarsak P1x artı P2x artı P4x değerleri toplamam lazım. Bunları topladığım zaman da arkadaşlar 103,9 eksi 114,8 artı 150 eşittir diyorum. Ve bunun da sonucunda arkadaşlar Rx kuvvetimi 139.1 buluyorum. 139.1 Newton olarak ne yapıyorum? Eşittir diyelim. Bu da Rx kuvvetim. Evet, Rx kuvvetimizi bu şekilde bulduk. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar Ry kuvvetini bulmam lazım. Ry kuvvetini de şöyle hesaplayalım. Ry kuvveti için bu sefer P1, P2, P3 ve P4'ün Y bileşenlerini ele alacağım. O zaman ilk olarak ele almam gerekenler neler arkadaşlar? Şöyle P1Y diyelim. Bakalım burada P1Y bileşeni nedir arkadaşlar? Şudur. P1Y bileşenimiz nedir? 120 çarpı sinüs 30'dur. Yani şöyle diyelim. P1 çarpı sinüs 30 diyebilirim. P1 kuvvetim arkadaşlar 120 Newton çarpı sinüs 31 bölü 2 olduğuna göre 0.5'ten 60 Newton olarak karşımıza çıkar. P2Y kuvvetine baktığım zaman bu da P2 kuvvetine hemen bakıyorum. Artı yönde değil mi? Artı yön yukarı olduğu için o da P2 kuvveti çarpı nedir arkadaşlar? Sinüs 55 kuvveti. Sinüs 55 değeri. P2 kuvvetimin değeri ne kadarmış? 200 Newton çarpı hemen sinüs 55'i hesaplıyorum. 0.819 0,819 eşittir diyorum arkadaşlar. Çarpı 200 dediğim zaman karşıma 163.8 163,8 Newton olarak da P2 kuvvetim çıkıyor. Peki arkadaşlar bakın şunu bulduk yani biz aslında biraz önce. Şimdi P3 kuvvetine bakıyorum. P3 kuvveti zaten nedir arkadaşlar? Y yönünde 80. O yüzden onu direkt hemen yazıyorum kolaylıkla. P2 kuvvetim 80 Newton. P4 kuvvetim baktığım zaman P4 kuvvetinin Y bileşeni bakın yok arkadaşlar. Dolayısıyla P4Y bileşeni 0 diyorum değil mi? Yani şu da aslında 0'dı. Evet, bu sefer toplam neyi bulacağız? Toplam PY kuvvetini eşittir RY'yi bulacağız yani arkadaşlar. Bunların hepsini topluyorum. Yani P1Y artı P2Y artı P3Y artı P4Y. Topladığım zaman arkadaşlar bakın 60 artı 163,8 artı 80 artı 0. Sonucumuz arkadaşlar 303.8 Newton olarak buluyoruz bu değerimizi. Evet. Bu da eşittir R'ye diyeyim şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da bulduk. Evet, sonraki adımımız ne? Bunu bulduk arkadaşlar. Bunu da bulduk. Sonraki adımımız R kuvvetini bulmak. Nereden? Şu formül yardımıyla. Hemen bunu da hesaplayalım. Bunu da hesaplayalım arkadaşlar. R eşittir Rx karesi artı Ry'nin karesi karekök içerisinde. Eşittir diyorum. Rx kuvvetim 139,1 karesi artı 303,8'in karesinin ne yaptım? Karekökünü aldım. Ve bunun sonucunda da arkadaşlar R kuvvetimi ne buluyorum?
334 Newton olarak bulurum. Yani demek ki benim R kuvvetim aslında neymiş? R kuvvetim arkadaşlar 334 Newton. Bu benim neyim? Bileşke kuvvetim. Tamam mı? Bileşke kuvvetimi de buldum arkadaşlar. O zaman bileşke kuvvetimin hangi yönde olduğuna nasıl karar veriyordum? Bakın X yöndeki kuvvetler 139, Y yöndeki kuvvetler arkadaşlar 308. O zaman bileşke kuvvet Y yönüne doğru, yani Y yönüne doğru, yukarıya doğru olacak. Fakat açısı var mı? Hemen açıyı da bulalım. Açıyı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tanjant alfa eşittir Rx bölü Ry kuvvetiyle buluyorduk değil mi? Pardon, özür diliyorum. Ry bölü Rx ile. Şöyle bir daha yazalım. Ry bölü Rx ile buluyorduk. Ry bölü Rx. O da eşittir arkadaşlar. 303,8 bölü 139,1. Buradan şunun sonucunu bulursunuz arkadaşlar. Bu şey çıkıyor. 2.184. Sonra hesap makinesinde arc tanjant 2.184 yaptığınız zaman alfa eşit olur. Buradan da alfa değerimiz kaç çıkar arkadaşlar? 65.4 çıkar. Yani bu ne demektir aslında? Bakın şu bizim R kuvvetimiz yukarı doğruydu. Bunu bulmuştuk. Ama artık böyle dik değil, değil mi? Belli bir açıyla gelmesi lazım. Bakın o da şu. Şu açı arkadaşlar bizim R kuvvetimiz 334. Ve bunun açısı ne kadarmış? 65. Bakın şurada gördüğünüz üzere 65.4 de bizim neyimiz? Açımız. Demek ki bileşke kuvvetimiz şu yönde arkadaşlar, şu yönde. Açısı da bu diyoruz. Peki şu uygulama noktasının, yani şuraya uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Bunu da bulmamız lazım. Bunu da nasıl buluyoruz? Moment yardımıyla buluyoruz. Yani şuradaki bütün kuvvetlerin momentlerini alarak bileşke kuvvetinde buraya uzaklığını buluyoruz. Uygulama noktasını yani. Evet arkadaşlar, şimdi bileşke kuvvetinin yerini tayin edeceğiz. Bileşke kuvvetinin yerini nasıl tayin edeceğiz? Yani şuradan ne kadarlık, x kadar uzaklıkta olsun şunun noktasının yeri. Bunu bulmamız lazım. Şimdi bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bizim bileşke kuvvetimiz R nedir? Şu. Bu R'nin hangi bileşeni var? Bir RY bileşeni var. Bir de Rx bileşeni var değil mi? Şimdi biz O noktasına göre moment almamız lazım. Bakın R kuvvetinin O noktasına göre momentinde X bileşenini alamazsınız. Zaten O noktasından geçiyor. RY'yi alabilirsiniz. Dolayısıyla toplam moment 0 noktasına göre 0'a eşitleyeceğiz. İlk önce RY'den başlayalım. RY çarpı arkadaşlar X değil mi? Yani RY Yani R'nin bileşkeni olan R'ye x kadar uzaklıkta olsun. Hani yerini belirleyeceğiz ya, x kadar uzaklıkta olsun 0 noktasına. Daha sonra P1 kuvvetinden başlayalım. Şimdi P1 kuvveti arkadaşlar bakın şurayı işaret etmiş. Yani aslında P1 kuvveti buradaki bir kuvvet. Bunu şuraya almış rahat çizilsin diye. P1 kuvveti normalde burada. Şimdi P1'in bir Px bileşeni var, bir Py bileşeni var. Şimdi Py bileşeni buraya aldığımız zaman O noktasından doğrultusundan geçtiği için Py'yi alamayız. 0 olur. Çünkü moment hesabı neydi? P1Y çarpı kuvvet kolu diyeceğiz ama kuvvet kolu yok. Yani herhangi bir mesafe yok. Mesela RY'de kuvvet kolu şurası. Ama aynı doğru üzerinden geçtiği zaman kuvvet kolu 0 oluyor. Dolayısıyla P1X momenti 0 oluyor. Burada P1X'i alacağız. Yani 120 çarpı bunu ne tarafa döndürüyor arkadaşlar? Şuraya göre moment aldığımız zaman RY kuvveti bakın bu sola doğru döndürüyor. P1 kuvveti ne tarafa doğru döndürür? O'ya göre moment aldığımda bu tarafa doğru çekerse sağa doğru yani. Şöyle bir moment yapar değil mi? Bakın şöyle bir moment. Dolayısıyla buna eksi işaretli olarak yazacağım. Eksi 120 çarpı kaç arkadaşlar? Kosinüs P1x'i bulmam için P1 çarpı kosinüs 30. Kosinüs 30. Bakın şu Px kuvveti oldu şimdi. Şöyle göstereyim. Şurası tamamen Px oldu. Yani P1x oldu. Şimdi o zaman devam edelim. P1x'i ne yapacağız bir de? Kuvvet koluyla çarpacağız. Bakın şu noktadaymış. Kuvvet kolu ne kadarmış? 40. Yani şu mesafe ne kadar arkadaşlar? 40'mış. O zaman bir de buraya ne yapıyorum? Çarpı 40 diyorum. Tamam, bu da ne oldu? Mesafe. Yani şöyle yazarsak bir tanesi için yazacağım. Diğerleri için siz anlarsınız zaten. Şuna da mesafe diyeyim. Mesafe yani kuvvet kolu. Demek ki P çarpı mesafede bana neyi veriyor? Moment değerini veriyor. Hepsi için bunu yapacağım. Burada aynı şekilde şu da kuvvetti değil mi? Kuvvet. Şu da aynı zamanda mesafeydi. Mesafe. Ve bunun ikisi de çarpınca moment oluyor arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Aynı mantıkla diğerlerini de düşünebilirsiniz. Şimdi yönlerine dikkat ediyorum. Bu dönüş yönü neydi arkadaşlar? Bakın bu tarafa doğru olduğu için ama R'ye sol tarafa doğru olduğu için eğer solu artı kabul ederseniz sağa eksi yazmak zorundasınız. O yüzden eksi yazdım. Sağ taraf eksi olacak. P2 kuvvetine geldim arkadaşlar. P2 kuvvetinde bakın P2 kuvvetinin de X bileşeni nereden geçiyor? O noktasının üzerinden geçiyor. 0 olur. Dolayısıyla Y bileşenini ele alacağım. Y bileşeni nedir? 200 çarpı sinüs 55. Artı diyorum buna. Ne tarafa doğru döndürüyor bu arada? Bakın sola döndürdüğü için tekrar artı dedim yani. 200 çarpı 200 çarpı sinüs 55 sinüs 55. Bu ne oldu arkadaşlar artık burası? P1 Y oldu. Doğru mu? Bunun P1 Y'ini alacağım. Çünkü P1X nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Bununki 0 olur. Çarpı dedim. Mesafesine bakıyorum hemen. Şu mesafe 70 arkadaşlar. Evet, bu da bitti. P3 kuvveti ne tarafa döndürür arkadaşlar? Sol tarafa doğru döndürür. Bunu da aynı şekilde artı yazıyorum. O zaman 80 çarpı Zaten direkt Y kuvveti olduğu için, bileşen olmadığı için buna direkt artı 80 çarpı 30 mesafesiymiş arkadaşlar. Şurada yazıyor bakın. 30 bunun mesafesi. P4 kuvveti son olarak bakın arkadaşlar. Mesafemiz ne kadar, moment mesafesi şu kadar. Ne tarafa döndürüyor? Bu tarafa. Yani eksi yönde döndürüyor değil mi? Sol tarafı bize eksi seçmiştik, artı seçmiştik. O zaman sağ tarafa döndürdüğü için burası eksi. Dolayısıyla 150 çarpı direkt aradaki mesafe ne kadarmış arkadaşlar? Bakın şurada yazıyor. 50. O zaman bu 50'yi de buraya yazdığınız zaman bu denklemi çözdüğümüz zaman ne olacak? Sorun çözülecek. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. R'ye, hatta kuvvetin kendisine değerini yazalım artık. R'ye kuvvetimiz arkadaşlar ne kadardı? Bakıyorum hemen şuraya. R'ye kuvvetini biz nerede bulduk? Bakın R'ye kuvveti 303.8. Yazalım arkadaşlar. 303,8 çarpı x mesafesi. Şimdi eşittir diyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsini karşı tarafa atmış olacağım. Dolayısıyla hangi işaretlisi tersini yazacağız. Yani 120 çarpı hemen değerleri de hesap makinesiyle hesaplayarak yazalım. Kosinüs 30 değerimiz 0,866. 0,800 şurası arkadaşlar 120. 0,866 çarpı 40 diyorum. Şu bir tanesiydi. Bir tanesini bitirdik. Artı 200 çarpı sinüs 55'i hemen buluyorum. Sinüs 55 0,819 0,819 arkadaşlar çarpı 70 artı diyorum 2400 yapar burası. Eksi 7500 herhalde burası yapar değil mi? Evet, yanlış olmasın. Şimdi arkadaşlar bu değeri siz çözersiniz. Çözdüğünüz zaman buradan x mesafesini 7.3 metre olarak buluyoruz. Yani aslında bu şunu gösteriyor. Bizim şu mesafemiz, yani bileşke kuvvetin etkinliği nokta 7.3 metre O noktasından ötede anlamını taşıyor. Yani şöyle kabaca dersek 65 derece, 65.4 derece eğimli 334 Newton büyüklüğünde başlangıç noktası olan O noktasından 7.3 metre mesafede olan kuvvet bizim neyimiz arkadaşlar? Bileşke kuvvetimiz. Evet arkadaşlar, bu soruyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.